Hastane yatağından oğlumu aradım. Bana eşimin doğum gününden sonra olabilir mi? Dedi. Saat on bir on iki idi. Anma günüydü. Güneş hastane penceresinden içeri süzülüyordu. O ışığı hatırlıyorum çünkü doğrudan gözlerime vurdu. Hemşire Clara'nın yüzünü seçemiyordum. Bana başka bir battaniye isteyip istemediğimi sordu. Başımı salladım. Üşüdüğümden değil, içimde bir şey sessizce göğsümden aşağı düşmüş gibiydi. Ses bile çıkarmadan. Son kez ambulansı aradığımda Alexander içindi. Bu kez bendim. Kalbim çarpıyordu, soğuk ter, titreyen eller. Paramedik doğum yılımı sorduğunda bin dokuz yüz elli altı dedim. Ağızdan çıktı ama zihin başka yerdeydi. O yıl annemin hala hayatta olduğunu düşündüm. Ambulansta sağlık görevlisi yakınınız var mı diye sorduğunda evet, sadece bir tane dedim. Sonra numarasını verdim. Aradılar, mesaj bıraktılar. Kalp monitöründeki yumuşak yeşil ışığa baktım. altmış yedi yıl yaşamıştım ve gerçekten önemli olduğunda arayabildiğim tek numara oydu. Acil serviste beni nazikçe yatırdılar. Clara, yumuşak kahverengi saçlı, nazik bakışlı, göğsüme monitörleri yerleştirdi. Hanımefendi, sakin kalmanız lazım, tamam mı? Başımı salladım, bir şey demedim. Konuşamadığımdan değil, söylemeye değer bir şeyim kalmadığından. Öğlen saatlerinde Clara bir tepsi getirdi. Bir bardak portakal jölesi, tuzsuz beyaz lapa ve buzsuz soğuk su. Tepside adım yazıyordu ama mürekkebi solmuştu bile. Kapağını kaldırmak için elimi uzattım ama sonra vazgeçtim. Telefonum titredi. Arayan Nathan'dı. Açmadan önce kısa bir süre bekledim. Arkada yüksek müzik, bardak sesleri, birinin "İyi ki doğdun Isabel" diye bağırışı. Nathan o gürültünün içinden konuştu. "Hey anne." "Evet," dedim. Güldü, gergin ve dikkat dağınıktı. "Bir şey mi oldu? Sadece Isabel için küçük bir brunch yapıyoruz." "İyiyim," dedim. Tavana baktım, lekeliydi. "Hastanedeyim," dedim. Bir duraksama oldu. Ne oldu? Hemen cevap vermedim. Isabel'in gülüşünü duyabiliyordum. Birisi şarkıya eşlik ediyordu. "Zaten brunch'a geldik anne, olur mu?" Derin bir nefes aldım. "Isabel'le ilgilen," dedim. Bir şeyler daha söyledi ama duyamadım. Sesi sanki bir işi tik atar gibi aceleciydi. Ben sanki yanlış bir zamanda çalan bir telefon gibiydim. Duvara bantla tutturulmuş takvime baktım. Kırmızı kalemle Isabel'in günü işaretlenmişti. Nathan'ın babası Richard eskiden bunu mavi kalemle yapardı, manzara takvimlerine. O mürekkep çoktan silinmişti. Nathan'ın son dediği şey, "İyi olacaksın değil mi? Partiden sonra ararım seni," oldu. Cevap vermedim ve aramasını da beklemedim. Gün ilerledikçe Clara'nın hemşire masasındaki karalamalarını izledim. Yüzümü duvara döndüm.
Akşam yemeği yine lapaydı, bu kez soğuk. Jöle hala dokunulmamıştı. Kimse tepsiyi almaya gelmedi. Battaniyeyi göğsüme çektim. Üşüdüğümden değil, tutunacak bir şeye ihtiyacım olduğundan. Telefonumda yeni bir mesaj yoktu. Instagram'ı açtım. Sık kullanmam ama nereden bakacağımı biliyorum. İşte oradaydı. Isabel beyaz bir elbise giymiş, elinde bir buket, arkasında kalp şeklinde bir pasta, sıcak ışıklar, kahkahalar atan arkadaşlar. Başlık: tam anlamıyla en güzel doğum günü. Şanslı bir kadınım. Telefonu ekranı aşağı dönük kapattım. Tepsiye baktım. Portakal jölesi yana yatmış, suyundan biraz peçeteye sızmıştı. O portakal rengi bana Isabel'in eskiden ombreye boyadığı saçlarını hatırlattı. Ona bir keresinde güzel olduğunu söylemiştim. Bir süre sonra Clara geri döndü, doktoru görmek isteyip istemediğimi sordu. Başımı salladım. Yarın, dedim. Biri sizi almaya gelecek mi? Diye sordu. Muhtemelen hayır, dedim. Ama bir taksi çağırabilirim. Başını salladı. Daha fazla bir şey sormadı. Ağlamadım ama kendi ailemden silinmiş gibi hissettim. Hastaneden döndükten sonra da ev hala boş hissettiriyordu. Oğlumu kaybetmiş gibiydim. Taksiden indim, nakit ödedim ve kapının önünde birkaç saniye durdum. Anahtarı aradığım için değil. Nerede olduğunu biliyordum. Basamak yanındaki saksının altında. Ama içimin bir köşesi hala o kapının bana açılması gerektiğine inanıyordu. İnce bir çise vardı. Hava toprak kokuyordu. Islak yapraklar ayakkabılarıma yapıştı. Taksi uzaklaştı. Kimse kapıyı açmadı. Kimse beni beklemiyordu. Saksıyı kaldırdım. Anahtar hala oradaydı. Richard'la birlikte otuz sekiz yıldır kullandığımız aynı anahtar. Kilit paslıydı ama döndü. İçerisi soğuktu. Havadan değil, insansızlıktan. Mutfak tertemizdi. Sanki günlerdir yemek pişmemiş gibi. Duvarlarda dekoratif tabaklar hala asılıydı ama artık parlamıyordu. Çantamı tahta sandalyeye koydum. Hafifçe gıcırdadı. Sanki kendi evime rahatsızlık vermişim gibi hissettirdi. Paltomu astım, terliklerimi giydim. Doğruca mutfağa gittim su kaynatmak için. Lipton kutusu hala oradaydı. Neredeyse boş. Richard'ın favori kupasını aldım. Fil dişi beyaz, mavi kenarlı. Sapında küçük bir çatlak vardı. Onu yapıştıracağımı hep söylerdim ama hiç yapmadım. Su kaynarken radyoyu açtım. N P R akşam haberleri. Ilık, sakin bir erkek sesi. Konut piyasasından bahsediyordu. Fiyatlar fırlamış, gençler ilk evlerini almakta zorlanıyorlarmış. Çok üzerinde durmadım ama o kelimeler boş salonumda yankılanırken fark ettim. İçinde durduğum bu ev belki de çoktan başkasının planının bir parçasıydı. Yağmur yağmaya devam etti. Kanepeye oturdum.
Richard'ın kanepesi. Artık boştu. Elimi kolçağa koydum. Sabahki gibi hala serindi. Ve düşündüm. Eğer Richard burada olsaydı Nathan'ı arar mıydı? Çay soğudu. İçmedim. Sadece dışarıdaki kaldırıma yayılan su birikintisine baktım. Kapı çaldığında irkildim. Kapıyı açtığımda kapıda Nora vardı. Elinde streç filme sarılmış bir turta kabı. Mutfak ışığını gördüm, dedi. Henüz dönmediğini sanıyordum. Bu sabah geldim, dedim. Seni almaya gelen olmadı mı? Başımı salladım. Hayır. Nora eve göz attı. Şeftalili turta yaptım. Getireyim dedim. İnsanlar konuşuyor. Başımı yana eğdim. Isabel, gelinin. Onu kafede bir emlakçıya bu evi sorarken duydum, dedi. Sanki evi zaten kendiymiş gibi konuşuyordu. Hiçbir tepki vermedim. Kenara çekildim. İçeri girmesine izin verdim. Nora her zamanki yerine oturdu. Pencere kenarındaki sandalye. Richard hayattayken hep oraya otururdu. Işık o köşede yumuşaktı. İyi temizlik yapmadıysan tozu belli ederdi. Ida iki küçük tabak çıkardı, tahta masaya koydu. Turta bıçağı hala alt çekmecedeydi. Turta dilimlerken Nora iç çekti. Şimdiki gençler tuhaf, dedi. Yaşlıları daha mezara koymadan mirasa göz dikiyorlar. Hiç cevap vermedim. Sadece başımı hafifçe salladım. Nora gittikten sonra bulaşıkları yıkadım. Kurutma teline yerleştirdim. Sonra üst kata çıktım. Yatak odası hala aynıydı. Battaniyeler katlı, yastıklar düzgün. Ama eski ahşap şifonyerin bir çekmecesi biraz aralıktı. Onu öyle bıraktığımı hatırlamıyordum. Çekmeceyi tamamen çektim. İçinde kenarları yıpranmış fil dişi renkli bir zarf vardı. Üzerinde Richard'ın el yazısı mavi mürekkeple eğik harflerle yazılmıştı. Bright Helen. Yalnızca ihtiyaç duyduğunda aç. Zarfı açtım. İçinde üçe katlanmış tek bir sayfa vardı. Richard'ın el yazısıydı. Hiç şüphe yok. Eğer önce ben gidersem, kimsenin seni bu evden çıkarmasına izin verme, kendi kararın olmadıkça. Bu evdeki son ışık senin elinde. İki kez okudum. Ellerim titremedi ama o sözler bu kez daha derinden, daha kesin indi içime. Aşağı indim, masa çekmecesini açtım. Tapu hala oradaydı. Hala benim adıma kayıtlıydı. Hiçbir devir yok. Ne Nathan, ne Isabel. Tapuyu geri yerine koydum, çekmeceyi yavaşça kapattım. Hiç ses çıkmadı, sonra oturma odasına geçtim. Richard'ın her akşam ellerini yasladığı eski koltuğa oturdum. Ellerimi aynı yere koydum. Kimsenin görmesi için değil. Kimse bilsin diye değil. Eskiden elimde hiçbir şey kalmadığını düşünürdüm. Ama artık biliyorum ki gerçekten önemli olan her şey hala elimde.
Büyükanne. Annem yıl sonuna kadar kalması gerektiğini söylediğinde ne demek istemişti? Dona kaldım. Pankek hamuru hala parmak uçlarımdaydı. Emily mutfağın karşısında durmuştu. Elinde bir kaşık, karıştırmayı unutmuştu. Güneş ışığı yazdan kalma birkaç altın tel içeren koyu saçlarını vuruyordu. Hemen cevap vermedim. Mutfak sessizliğe gömüldü. Sadece duvar saatinin kuru, düzenli tıkırtısı vardı. Ne demek istemişti büyükanne? Yine sordu. Bu kez daha yumuşak ama korkusuz. Ellerimi havluyla sildim, kaşığı tezgaha bıraktım. Emin değilim dedim. Daha fazla ısrar etmedi ama gözleri üzerimde kaldı. Çoğu on iki yaşındaki çocuğun yapmayacağı kadar uzun. Ne diretici ne de vazgeçici. O sabah pankekleri her zaman yaptığımdan döktüm. Dairesel şekiller, eşit kabarık, tam kıvamında kahverengi. Emily akçaağaç şurubu ve dondurulmuş çilek severdi. Kendi süslemesini kendi yapmasına izin verdim. Ellerini yavaş ve dikkatli kullandı. Yaşından büyük biri gibi. Pencere altındaki tahta masada oturduk. Sabah yağmuru durmuştu. Arka bahçe parlıyordu. Serçeler tellere konmuş, kanatlarını temizliyordu. Kendime çay, ona süt döktüm. İkimiz de sessiz kaldık. Saat on kırk ikide Nathan görüntülü aradı. Açtım. Önce Isabel'in yüzü göründü. Saçları bir havluyla sarılıydı. Arka planda bir spa'da su sesi ve boğuk sesler duyuluyordu. "Merhaba anne," dedi Isabel hızlıca. Sonra ekranı Nathan'a çevirdi. "İyisinizdir umarım," diye sordu Nathan. "Pankek," dedim. "Güzel, sonra tekrar ararım. Şu an biraz meşgulüz." Görüşme sekiz saniye sürdü. Ekran karardı. Emily son lokmasını yavaşça çiğnerken ben sessizce ona baktım. "Buraya gelmeden önce annen sana ne söyledi?" diye sordum. Omuz silkti. Sadece birkaç günlüğüne kalacağımı, seni rahatsız etmeyeceğimi söyledi. Tabakları topladım. Emily yardım etti. Hala sessizdi ama onu çalışma odasına doğru bakarken yakaladım. O öğleden sonra eski kitaplığımı açtım. Emily yanımda durdu ve bir fotoğraf çerçevesi çekip çıkardı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında çekilmiş bir fotoğraftı. Richard ve ben. O mavi bir gömlek giymişti, kolunu omzuma dolamıştı. Ben küçük çiçek desenli beyaz bir elbise giymiştim. İkimiz de gülümsüyorduk ama kameraya değil birbirimize bakıyorduk. "Bu ne zaman çekildi büyükanne?" diye sordu Emily. "Baban doğmadan önce," dedim. O zamanlar hala şehir merkezinde küçük bir dairede kirada oturuyorduk.
Emily çerçeveyi masaya koydu ve cama yansıyan ışıktan kaçınmak için eğdi. Babam da biraz onun gibi gülümsüyor, dedi. Yanıt vermedim ama o anda ben de fark ettim. Gerçekten Emily hiç tanımadığı Richard'ın gözlerini hatırlıyordu. O akşam kanepede havlu katlarken Emily yanıma geldi. Elinde küçük bir şey vardı. Annem bunun yanımda olduğunu bilmiyor, dedi. Simsiyah bir U S B bellekti. Üzerine katlanmış bir not bantla yapıştırılmıştı. Büyük anne, Perşembe gecesi dinlemeli. Soru sormadım. Sadece başımı salladım. O gece Emily misafir odasında uyuduktan sonra laptopumu açtım. U S B'yi taktım. Bir klasör, bir ses dosyası. Kulaklıkları taktım. İlk başta ayak sesleri, ardından mutfak musluğundan akan su sesi. Sonra Isabel'in sesi. Gergin, sinirli. İmzaladığı anda iş bitiyor. Nathan kısık sesle yanıtladı. Sanmıyorum ama son zamanlarda farklılaştı biraz. Isabel sordu. Nasıl farklılaştı? Her zaman sessizdi zaten. Bu bizim avantajımız. Kısa bir kahkaha, sert ve soğuk. Bu ev sadece ilk adım. Sonra hepsini toparlayıp şehre yakın taşınırız. Emily de o özel okula girer. Kulaklıkları çıkardım, titremedim. Nefesim bile değişmedi. Sadece öylece oturdum. Birkaç dakika sonra kapı hafifçe tıklatıldı. Emily başını uzattı. Dinledin mi? Başımı salladım. Her şeyi duydun mu? Yine başını salladı. Gözleri gözlerimdeydi. Kollarımı açtım. Geldi, sarıldı. Nazik ama sıkı bir sarılış. Sanki güçlü duran ama içten içe çöken birini tutar gibi. Ona baktığımda artık biliyordum. Bu çocuk. Sessiz kalamayacağım tek neden. Hastaneden oğlumu aramıştım, gelmemişti. Üç hafta sonra avukatımı aradım ve evi sattım. Oğlumun miras kalacak sandığı evi. Alan McKenna'nın ofisi hala eski kağıt, yanık kahve ve limon ağacı cilası kokuyordu. Buraya daha önce Richard'la birlikte iki bin iki yılında gelmiştik. Çatı sözleşmesini imzalamaya. O zaman hala hayattaki büyük kararların birlikte alındığına inanıyordum. Şimdi tek başıma oturuyordum. Alan hala aynıydı. Çizgili gömlek, gevşek kravat, büyük ama sağlam eller, tertemiz bir imza. Bir sandalye çekti, cam masanın üzerine bir dosya koydu. Başını yana eğdi. Helen, bir şey okumadan önce. Emin misin? Çantama uzandım. Richard'ın el yazılı zarfını çıkardım. Yanında Emily'nin verdiği U S B bellek, yumuşak gri bir keseye sarılmıştı. Hiçbir şey söylememe gerek yok, dedim. Hepsi burada.
Alan başını salladı, baskı yapmadı. Benim sessizliğimi tanıyordu. Keskin kenarlar taşıyan türden. U S B'yi taktı, birkaç satır transkripsiyonu inceledi. İmzayı atarsa artık bizimdir kısmına geldiğinde derin bir nefes verdi. Köşeye yürüdüm. Filtre kahve makinesinden bir fincan doldurdum. Sıcak suyun tanıdık tıkırtısı, o acı kokusu. Masanın arkasında bir aile fotoğrafı vardı. Kenarından bir Amerikan bayrağı görünüyordu. Üzerinde Noter yazılı bir ahşap plaket. Pencereden dışarı baktım. Gökyüzü griydi. Sanki biri ömrü boyunca tuttuğu bir şeyi bırakıyormuş gibi ağır. Planın nedir? Diye sordu. Evi satmak. Her şeyi Emily adına bir güven fonuna aktarmak. Nathan'a erişim yok. Isabel'e bilgi yok. Emin misin? Artık pazar yemeği mesajlarına cevap vermekten yoruldum. Alan defterini açtı, yazmaya başladı. Neredeyse bir saat çalıştık. Tapuyu gözden geçirdik, sigortayı, Richard'ın orijinal imzasını. Her şey hala geçerliydi. Adıma bırakmıştı. Bir zamanlar tutmayı reddettiğim kılıcı bana sessizce uzatmıştı. Buraya imza at, dedi Alan. Kalemi aldım, tereddütsüz. İmzam dümdüz ve kararlıydı. Son kez ikimizin adına imza attığım gün düğün günümüzdü, diye fısıldadım. Alan cevap vermedi. Dosyayı kapattı, kırmızı mühürü bastı ve başını salladı. Bitti. Eve gün batmadan önce döndüm. Hafif bir çise vardı. Karton kutular verandada düzgünce yığılmıştı. Kitaplar, fotoğraf çerçeveleri, masa örtüleri. Nora çitin yanında durmuş, lavanta buduyordu. Elinde bahçe makası. Toplanıyor musun? Diye sordu. Sadece biraz yer değiştiriyorum, dedim. Daha fazla bir şey sormadı. Sadece bir turta kabı uzattı, hafifçe salladı. Elmalı turta yaptım bu sabah, hala sıcak. Aldım. Teşekkür ederim. İçeri girdim. Düğün fotoğrafını çengelden çıkardım. Richard takım elbise giymişti, ben dantel elbise. İkimiz de gülüyorduk. Sadece yeni evlilerin gösterebildiği o cesur kahkaha. Çerçeveyi kuru bir bezle sildim. Son kutunun içine yerleştirdim. Gözyaşı yok, titreme yok. Telefonumu kontrol ettim. Yeni bir mesaj. Pazar akşamı yemeği. Bir süre ekrana baktım. Sonra mesajı sildim. Kapı çaldı. Elinde çiçekler ve gecikmiş bir özürle geldi. Cevap vermedim. Onun yerine avukat zarflı mektubu verdi. Üzerinde kırmızı bal mumuyla mühürlenmişti. Alan basamakların dibinde durdu. Elinde kalın bir zarf, arkasında Nathan duruyordu. Elinde beyaz zambaklardan oluşan bir buket, huzursuz. Isabel de yakınındaydı. Bej bir iş elbisesi içinde, saçları kıvrılmış, dudakları kırmızıya çalan. İkisi de Alan'a öyle bakıyordu ki, sanki fikrini değiştirecekmiş, sanki bir aracı kelimelerin ağırlığını hafifletebilirmiş gibi.
Ama Alan çok az konuştu. Sadece zarfı uzattı, basamaklardan indi ve arabasına yürüdü. Perdenin arkasında durdum. Kımıldamadım. Ev neredeyse boştu. Sadece pencere kenarındaki tahta sandalye, tutulacak kitaplar yazılı bir kutu ve altın rengi ışık yayan bir yer lambası kalmıştı. Emily merdivenin yanında duruyordu. Eli trabzanda, sessiz. Sadece izliyordu. Alın bahçeden çıkınca Nathan zarfı yırttı. İlk satıra gözü takıldı. Richard'ın yıllar önceki el yazısı. Eğer önce ben gidersem kimsenin seni bu evden çıkarmasına izin verme. Kağıdı kavrayışında bir sıkılık oluştu. Ama yırtmadı. Isabel elinden aldı. Hemen son sayfalara geçti. Satış onayı, fon belgeleri, U S B kaydının dökümü. Yarısına geldiğinde durdu. Sesi sivriydi. Güven fonu kurmuşsun. Gölgeden çıktım, karşılarına geçtim. Sesimi yükseltmeye gerek yoktu. Bu kendim için değil, beni hala bir insan olarak gören tek kişi içindi. Emily bir basamak indi. Konuşmadı ama yanımda durdu. Isabel zorlama bir tebessümle konuştu. Gergindi. Bizimle konuşmalıydın önce. Bakışlarını tuttum. Oğlum hastanedeyken yanıma gelmeliydi. Nathan bir şey söyleyecek gibi oldu ama Isabel araya girdi. Emily'nin seni affetmeyeceğini düşünmüyor musun? Onu ailesinden ayırıyorsun, ortada bırakıyorsun. Kıpırdamadım. Yavaşça cevap verdim. Hayır, bence Emily zehirli sevgilere boyun eğmeden yaşamayı öğrenecek. Emily elini benimkine koydu. Soğuktu ama kararlıydı. O da sessizliğe büründü. Dışarıda rüzgar perdeyi kıpırdattı. Bir serçe demir korkuluğa kondu. Isabel ilk dönen oldu. Nathan'ın kolunu çekerek "Gidiyoruz." Gözleri cam gibiydi. Hüzünden değil, kaybedilenin acı tadından. Nathan arkasını döndü ama bana bakmadı. Sadece Emily'ye bir anlık baktı. Söylenmemiş ama söylenmeye cesaret edilememiş bir şey gibi. Kapı kapandığında arkamı dönmedim. Sadece derin bir nefes verdim. Emily tahta sandalyeye oturdu. Dizlerini kucakladı. Yerdeki aşınmış noktaya baktı. Richard'ın bir gün zımparalamayı planlayıp da asla yapmadığı. Yatak odasına yürüdüm. Kendi kendime sessizce söyledim. Oğlum ölmedi. Sadece eskiden tanıdığım adam değil artık. Eskiden o evde öleceğimi düşünürdüm. Düğün fotoğrafımızın altında. Ama sonunda hala hayattayken ayrıldım. Ve ilk kez özgür hissettim. Yeni evdeki ilk sabah. Gıcırdayan tahtalar yoktu. Eski halının nemli kokusu da. Sadece güneş vardı. Saçımı okşar gibi yumuşak.
Mutfak küçüktü. Duvarlar krem rengi. Ahşap bir saat biraz yamuk asılmıştı. Tıkırtısı zamana uygundu ama hep bir ritim geriden. Tıpkı benim gibi. Çay demledim. Her zaman kullandığım gibi sarı Lipton paketi. Şekersiz, sütsüz. Çay masası açık pencerenin yanındaydı. Vadiden gelen esinti komşunun lavanta bahçesinden toprak kokusunu taşıyordu. Çayı dokunmadan bıraktım. Kitaplıkta eski hayatımdan kalma parçalar vardı. Richard'ın kitapları. Steinbeck, Bradbury. Bazılarının arasında mendiller yerleştirilmiş. Sıralamayı rastgele yaptım, duyguya göre. Artık düzelten kimse kalmamıştı. Telefonum titredi, Nora'ydı. Taşındığını duydum, dedi. Küçük bir yer, Hazel's Corner yakınlarında. Richard orada gazete okurdu. Dün tabelayı gördüm. Üzerinde tebeşirle yazılmıştı. Bugünün özel hissi, sessizlik. Nora hafifçe güldü. Tam senlik, dedi. Sıcak birkaç kelimeyle kapattık. Nathan'dan söz eden olmadı. Gerek de yoktu. O öğleden sonra okuldan bir mektup aldım. Beyaz bir zarf. Emily adres değişikliği istemişti. Sebep, Helen büyükanneyle birlikte yaşıyor. Makineden basılmıştı ama adım mor mürekkeple el yazısıyla yazılmıştı. Yatık harfler. Ona yazı yazmayı öğrettiğim ilk günlerdeki gibi. O eğimi ben öğretmiştim. Kimseye bir şey söylemedim. Sadece bir demlik daha çay yaptım. Cuma akşamı kapı çaldı. Emily geldi. Sırtında sırt çantası, ayaklarının yanında küçük bir valiz, elinde bir kedi şeklinde yastık. Dört yıl önce Noel panayırından ona aldığım. Hiçbir şey sormadım. Sadece kenara çekildim. İçeri girdi. Bir misafir gibi değil, evine dönen biri gibi. Fazla bir şey değiştirmedik. Birkaç sandalye yer değiştirdi, masa örtüsünü yeniledik. Emily pencereleri açtı. Ben balkona birlikte ektiğimiz lavanta saksısını çıkardım. Ellerini toprak kirletmişti. Ona havlu uzattım. Almadı. Bana baktı ve gülümsedi. O gece ona Richard'ın mendilinden bahsettim. Bej, mavi kenarlı. Köşesinde küçük bir H harfi işlenmişti. Anılardan dolayı değil, dedim. Onu sakladım çünkü. O bana hiç yalan söylemedi. Emily başını salladı. Elini hala gömleğimin ucunda tutuyordu. Sonra sarıldı, sıkıca. Artık bir evim var, diye fısıldadı. Çünkü birisi beni bekliyor. Cevap vermedim. Sadece daha sıkı sarıldım. O gece Emily uyuduktan sonra banyoya geçtim. Ayna karşısında durdum. Üst ışık yumuşak yanıyordu. Saçımı taradım. Bir tarafı hala düzensizdi. Yanaklarım biraz sarkmış, göz altlarım mor halkalıydı.
Ama bakışım netti. Hiç kapanmamış gibi. Kendime aynada fısıldadım. Merhaba Helen, seni yeniden görmek güzel. Eski evden ayrıldığım gün beni uğurlayan kimse yoktu ve artık kalmamı gerektiren de. Ama yanımda götürdüğüm şey mobilya ya da kutular değil. Sessizliğin kararlılığa dönüşmüş haliydi. Eskiden fedakarlığın sevgi olduğuna inanırdım. Ama artık anlıyorum ki eğer kendi adına dimdik durmazsan kendi ailendir seni küçümsemeye alışan. Tıpkı o eski tahta sandalye gibi. Yıllarca herkesi taşıyan ama herkes ayakta durmayı öğrendiğinde orada olduğu unutulan. Ailenin içinde silinmiş hissediyorsan belki gitmenin zamanı değildir. Belki de kendin olmanın vaktidir.